Bu da bir, bu da bir, bu da bir, bir olmadı. Olmadı, olmadı. Olmadı. Ee, Seren dur bir dakika, tamam şuraya gelirsen daha iyi olur ya.
Otur artık yerinde. Ne yapıyorsun ya?
İyi çalışmalar.
Tamam kırdım seni. Yani ne desen haklısın. O geçen gece söylediğim şeydi. Yani kafamın karışıklığıyla çıktı bir anda. Ama zaten karışıklığını anlatmak istiyordum. Ya nasıl çıktığını da bilmiyorum. Bir pişmanım. Gerçekten pişmanım. Seni çok seviyorum Seren. Ve evet kıskandım, o Ekrem'i de kıskandım, ev mevzusunu da kıskandım. Ha diyeceksin evet yani, yani kıskanınca mı aklın başına geldi? O konuda da haklısın. Ama emin ol biliyordum zaten. Sadece hatamı erken fark etmem sağladı. Ben senden ayrılmak istemiyorum. Özür dilerim her şey için. Bunu yeniden takar mısın?
İçeride niye öptün beni?
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani çok gerildim. Böyle aranızda kalmış gibi hissettim. Sıkıştım bir anda öptüm.
Yine her zamanki gibi çok güzel başlayıp sonunu getiremedin.
Niye ben niye yanlış ya yaptım ki şimdi?
Ama yani <laughs> sizi suçlamıyorum sonuçta. Yani bitmiş bir şeyi sürdürmeye çalışmak gerçekten çok zor bir şey. Hatta imkansız denebilecek kadar zor.
Bizim aramızda bitmiş bir şey yok Meral Hanım.
Hı, öyle mi?
Hı hı.
Yok.
Yok.
Yani o zaman asansörde Seren Hoca'yı gerçekten istediğiniz için öptünüz öyle mi? Bana göstermek için, bana ders olsun diye değil yani.
Ee, benim, benim çıkmam lazım aslında.
Bence de kaçın. Yoksa içinizdekine engel olamayacaksınız.
Neye engel olamayacağım? Hı?
Bana olan isteğinize.
Ee, bir şeyi konuşmamız gerekiyor Meral Hanım. Yani bunu daha önce de konuştuk ama ısrar ediyorsunuz anlamamakla. Sizinle benim aramda hiçbir şey olamaz.
Ben zaten olabilir demiyorum hocam. Ben istekten bahsediyorum. Bakın az önce tutku derken tam olarak bundan bahsediyordum. Asansörde Seren Hoca'ya böyle bakmıyordunuz. Bu istekle bakmıyordunuz. Heyecanlanıyorsunuz. Nefes alışverişiniz artıyor. Adrenalin salgılıyorsunuz. Hiç özlemediniz mi böyle hissetmeyi? Ne kadardır böyle hissetmiyorsunuz? Yani çok daha fazlasını hissedebilirsiniz ama tabii sizinle benim aramda bir şey olamaz. Doğru.
Seren bir dinlemen lazım. Bir dinlemen lazım, bir anlık bir şey oldu tamam mı?
Sakın!
Bir dinle. Bak bir dinle ben.
Sakın! Sakın dokunma!
Bir anlık bir şey oldu.
Dokunma!
Bir dinlemen lazım.
Dokunma!
Tamam dokunmuyorum.
Dokunma!
Ya bir dinle.
Dokunma!
Seren, Seren, Seren.
Sakın o pis ellerinle dokunma!
Yalvarırım dur. Dinlemen lazım. Dinlemen lazım, dinlemen lazım abi.
Dokunma bana, dokunma!
Bir dinlemen lazım Seren. Seren bir dur. Ne olur bir dur. Ya bir dur. Bir dur dinlemen lazım ya. Bir dinle, bir anlık bir şey oldu.
Nasıl yalan? Niye? Bana bugün seni seviyorum dedin sen. O kızın yanında öptün beni sen. Nasıl bir manyaksın sen?
Dinlemen lazım.
Sen nasıl bir manyaksın?
Lazım, dinlemen lazım.
Allah senin belanı versin.
Ya, ya bir anlık oldu, bir anda oldu.
Allah senin belanı versin.
Hayır, nereye gidiyorsun? Seren.
Bırak, dokunma bana.
Hocam kavga etmeye başladılar bir anda, anlamadım ben.
Seren gitme. Ya gitme, bir kerelik bir şey oldu. Dinle bir Seren.
Taksi dokunma. Taksi yok mu ya?
Seren, Seren.
Taksi. Bırak.
Seren dinlemen lazım.
O pis ellerinle sakın bana dokunma.
Bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım. Tamam dokunmuyorum. Bırakmam ama seni. Seren, bir dinlemen lazım.
Taksi yok mu?
Seren yalvarırım dur, bir dinlemen lazım.
Bırak, dokunma bana, dokunma.
Dinlemen lazım. Tamam dokunmuyorum ama bırakmam seni.
Sakın dokunma. O ellerinle bana sakın dokunma.
Bırakmam. Bırakmam. Tamam.
Bir böcekten farkı yok artık, tiksiniyorum senden.
Bırakmam seni.
Bırak, bırak, bırak.
Bırakmam seni. Bırakmam seni. Bırakmam seni.
Bırak, bırak, bırak beni.
Dur bir dinlemen lazım. Seren! Seren!
Uras!
Bahar dikkat et.
Uras, Uras! Ne oluyor kardeşim akşam akşam?
Hazuras. Bahar dikkat et.
Tamam oğlum.
Hazuras dikkat et.
Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, oğlum ne oldu?
Seren'in yüzünü arıyorum. Seren'in yüzünü arıyorum onu.
Arayalım oğlum.
Ya Seren'in yüzünü arıyorum ben. Seren'in yüzünü arıyorum.
Tamam, tamam oğlum, tamam birlikte
Tamam bir dakika bulacağım, bulacağım bir dakika.
Deli misin akşam
arayalım oğlum,
Bir dakika burada
akşam
tamam.
olacak ya, bir dakika.
kardeşim ya? Geç kardeşim hadi geç.
Tamam, tamam geç.
Tamam geç. Geç devam et.
Geç tamam oğlum, tamam oğlum geç.
Geç durun bir durun. Geç.
Geç.
Ya geç.
Burada.
Tamam oğlum. Tamam.
Burada.
Tamam, tamam, tamam.
Burada. Burada bak. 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 Bak burada.
Tamam annem, bulduk annem gel.
Burada işte.
Gel.
Buldum.
Gel, gel. Gel. Tamam bak. Bak işaret bu. Tamam mı?
Kamera, güvenlik kameraları. Orada olabiliriz.
Evet olabiliriz. Her gün çekiyorlar zaten.
E, tamam her gün çekiyorlar işte. Dün geceyi de çekmiş olabilirler. Bizi görürler, görebilirler.
Evet görürlerse kötü olur gerçekten.
Ya onu mu diyorum ben? Beni mi delirtmeye mi çalışıyorsun sen ya? Delirtmeye mi çalışıyorsun? Bir silmemiz lazım onu.
Nasıl sileceğiz hocam? Söyleyin o zaman.
Bilmiyorum işte beraber yapalım diye ben.
Ya ben asistanım. Yeni geldim hastaneye. Siz doktorsunuz o zaman söyleyin nasıl sileceğimizi. Silelim.
Anlamıyorsun. Bak anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun. Onu izlerlerse, bizi görürlerse, senin benim yüzümden kaza yaptığını anlarlarsa ikimiz de biteriz. Maral ikimiz de biteriz.
Uras hocam, Seren hocam zaten uyanınca söyleyecek ya. Yani eğer hafıza kaybı falan beklemiyorsanız ya da Allah korusun daha kötü bir şey.
Ya hayır öyle bir şey istemiyorum tabii ki de öyle bir şey ya.
Ee, ne istiyorsunuz benden anlamadım ya.
Ya ben seni her yerde görmek zorunda mıyım ama ya?
Evet Hazuras. Çünkü senin peşindeyim. Ayrıca senin peşindeyim. Ne güzel ikinizi bir arada buldum. Ne demiştin sen? Kendine bakmadan ahlak bekçiliği yapıyormuşsun. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey demiştin.
Evet demiştim. Biz zaten bir vaka üzerine konuşuyorduk yani. Öyle düşündüğün gibi bir şey yok.
Bence sen bu arkadaştan daha dürüstsün.
Be- Beni öptü. Öptü beni. Öptü, ben benim peşime bırak dedim. Defalarca kez söyledim. Evliyim dedim. Dinlemedi, dinlemedi yani. Öptü beni. Hayır onun yüzünden zaten Seren'le aram bozuldu.
Senin aran zaten bozuktu Seren'le.
Hayır ya olabilir bunlar evlilikte. E böyle ufak tefek şeyler olabiliyor yani.
Ufak tefek şeyler, boşanıyordunuz Aziz Uras. Ne oldu? Sonra da hanımefendiye ilgin mi oldu? Ne oldu?
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum bunu asla. Asla kabul etmiyorum. Ben Seren'le aramı düzeltmeye çalışıyordum. Ondan özür diledim ama Maral'la benim öpüşmemizi yani e, Maral'ın beni öptüğünü görünce sinirlendi. Zaten sonrasında biliyorsun Evren Hocam.
Aranızda başka bir şey oldu mu?
Hayır.
Evet. Evet, ameliyattan sonra dün tekrar öpüştük.
Hayır, hayır öyle bir şey olmadı. Ben yanına gelip senden beni niye öptüğüne dair bir özür bekledim.
Ben seni zorla öpmedim ama niye özürümü bekliyorsun ki?
Onu konuşmaya çalışıyordum yani.
Kolumu sen tuttun, sen çektin beni.
Tamam susun, susun. Bakın bu yaptığımdan zaten kendim de utanıyorum. Şimdilik kimse bilmeyecek. Özellikle de annen. Seren uyanınca ne yapacağını o karar verecek. Yani o söyleyecek ne yapılması gerektiğini, tamam mı? O zamana kadar gözüm ikinizin de üzerinde, haberiniz olsun. Bahar, Bahar, Bahar. Ee, ben de Seren'e bakmaya geliyordum.
Aynen.
Sen nereye gidiyorsun?
Kamera kayıtlarına bakacağım.
E sen abart, abartmıyor musun biraz?
Abartmıyorum. Ya tamam bakacağım. Eğer bir şey yoksa oğlumdan özür dilerim. Ya varsa?
E, ta, tam, e tamam ama yani sırası mı şu anda? Ne göreceksin Bahar?
Ya ne? İçimi rahatlatacağım. Tamam.
E, tamam Bahar.
Ya ne Bahar Bahar ne Bahar?
Umay.
Seren abla uyandı. Ne?
Seren? Seren beni duyuyor musun? Seren parmağımı takip eder misin? Seren beni duyuyorsan gözlerini kırp.
Bahar. Uyandı. Bahar. Ne oldu? Bahar. Seren. Yavrum. Döndün. Uyandı. Yavrum. Seren döndün. Döndün.
Ne? Seren? Uras gel. Uras.
Gel.
Uras gel.
Gel.
Gel gel. Gel seni çağırıyor gel.
Hayatım. Bir şey mi diyorsun?
Bir şey söyleyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.